Saatin, günlerin geçtiğinden habersiz, hiçbir doğal ışık kaynağına erişme şansınız olmadan yer altında bir mağarada ne kadar yaşayabilirsiniz? Ayrıca bu deneyim sizi nasıl etkiler? Temmuz 1962'de Michel Siffre kol saatini çıkardı ve Fransız Alplerindeki Scarasson uçurumuna indi. Orada yüzeyin 130 metre altındaki bir mağarada bir buzulun yanında kamp kurdu. Tek ışık kaynağı olan bir meşaleyle ve zamanın geçişini hatırlatan her şeyden mahrum biçimde bu mağarada tek başına yaşadı. Çok yazdı, okudu, geleceği hakkında düşündü. 23 yaşında bir Fransız jeolog olan Siffre, kısa süre önce Güney Fransa'daki bir mağarada bu yeraltı buzulu keşfetmişti. 1960'larda uzay teknolojileri alanındaki yarış sürerken bilim insanları bir yandan da insan uzay yolculuğunun ve uzayda yaşamanın nasıl üstesinden gelebileceğini çözmeye çalışıyorlardı. Pek çok bilim insanı gibi Siffre de bir insanın bu tür yerlerde diğer insanlardan ve güneşten izole olarak nasıl idare edeceğini merak etti. İlk fikri keşfettiği mağarada 2 hafta geçirmekti. Ancak kısa süre sonra 2 ay daha uzun kalmaya karar verdi. Deneye NASA destek verdi. Bunun nedeni potansiyel gezegenler arası görevler esnasında izolasyonun vücut ve zihin üzerindeki etkilerini anlama ihtiyacıydı. Mağarada geçirdiği süre içerisinde Siffre'nin yardımcıları mağaranın ağzında kamp kurdular. Siffre her uyandığında, her yemek yediğinde ve her uyuduğunda telefonla dışarıya bilgi verdi. Michel Siffre istediği gibi uyudu, dolaştı, yemek yedi ve faaliyetlerinin yazılı bir kaydını tuttu. Bu esnada küçük bir jeneratörle okuduğu, buzulu incelediği ve dolaştığı bir lambayı çalıştırdı. Tüm bu süreç esnasında kalp, beyin ve kas aktivitelerinin izlenebilmesi için başına ve vücuduna elektrotlar takılı biçimde yaşadı. Bu koşullarda bir kimsenin akıl sağlığını uzun süre koruması elbette beklenemez. Nitekim o da koruyamadı. Mağarada kaldığı süre zarfında Siffre depresyon nöbetleri, unutkanlık ve intihar düşünceleriyle boğuşmak zorunda kalacaktı. Michel Siffre'nin zaman algısı deney sonucunda tamamen değişmişti. Siffre mağaraya 16 Temmuz'da girdi ve 14 Eylül'de ayrılmayı planladı. Ancak 20 Ağustos'ta meslektaşları kalış süresinin dolduğunu söylemek için aradılar. Onun hesabına göre sadece 35 gün geçmişti. Ancak dışarıdaki saate göre 60 gün geçmişti.
Özünde kişisel zaman duygusu nesnel zamana kıyasla yavaşladığı için zaman genişlemişti. Tesadüfen Siffre insan biyolojisi hakkında da önemli bir şey keşfetmişti. Bilim insanları bitkilerin ve hayvanların kabaca 24 saatlik bir periyodu, yani sirkadiyen bir döngüyü izleme konusunda doğuştan gelen bir yeteneğe sahip olduğunun farkındaydı. Siffre'nin Skarasson'daki deneyi sirkadiyen döngümüzün tam olarak 24 saat uzunluğunda olmadığını gösteren ilk deneyler arasındaydı. Sirkadiyen ritmi tamamen değişmişti. İlk birkaç günde sirkadiyen döngüsü 25 veya 26 civarındaydı ancak zamanla düzen bozulmaya başladı. Siffre'nin 16 saat uyuduğu ve 32 saatten fazla uyanık kaldığı 48 saatlik bir süreye kaydı. Konu hakkında başka deneyler de yapıldı. Michel Siffre'nin ilginç bulguları daha sonra başka deneylerle doğrulanacaktı. 1988'de Veronica Le Guen 111 günü Fransa'da bir mağarada tecrit altında geçirdi. Sonunda çıkış anında 42 günün geçtiğini düşündü. 1989'da İtalyan bir iç mimar olan Stefania Follini, dünya yüzeyinin 15 metre altındaki bir mağarada 4 ay geçirdi. Ancak dışarıya çıktığında sadece 2 ayın geçtiğini düşündü. 1993'te bir İtalyan sosyolog bir mağarada bir yıl tecritte kaldı. Sonunda 5 Aralık'ta çıktığı zaman aslında 6 Haziran olduğunu sanıyordu. Bu deneylerin bir sınırlaması, deneklerin göründüğü kadar sirkadiyen ipuçlarından izole edilmemesidir. Mağaraların kendi biyomları vardır. Yarasalar ve böcekler mağara sakinlerine dış zaman hakkında bazı bilinçli ve bilinçsiz ipuçları sağlayabilir. Kronobiyologlar bu sınırlamaları gidermek için özel laboratuvarlarda ve sığınaklarda izolasyon deneyleri de gerçekleştirdiler. 1985'te yayınlanan bir araştırma bir hafta ile bir ay arasında izole edilmiş 42 gönüllüyü inceledi. Denekler bir sığınakta yalnız yaşadılar ve dış dünyadan gerçek zaman hakkında hiçbir bilgi almadılar. Deneyin bitiminde katılımcıların çoğu deneyin gerçekte olduğundan %20-%40 daha kısa sürdüğüne inanıyordu. Michel Siffre mağaraya aşırı izolasyonun insan ruhu üzerindeki etkisini incelemek amacıyla inmişti. Ama dışarıya insan kronobiyolojisinin farkında olmadan öncüsü olmuştu. Joshua Foer, Siffre ile e-posta yoluyla bu deney üzerine bir röportaj gerçekleştirmiştir.
1962'de henüz 23 yaşındaydınız. 63 yer altında tam izolasyon halinde yaşamaya nasıl karar verdiniz? Anlaşılacağı üzere ben bir yer bilimciyim. 1961 senesinde Alplerde bir yeraltı buzulu keşfettik. İlk düşüncem Alplerde 15 gün kalarak yeraltı buzullarına dair coğrafi keşifler yapmaktı. Fakat hazırlık süreciyle geçen birkaç ayın sonunda kendi kendime bu 15 günün yeterli olmayacağını söyledim. Bu yüzden 2 ay kalmaya karar verdim. Ve sonra bu fikrin asıl benim yaşamım için bir keşif olacağını fark ettim. Zamandan habersiz, karanlıkta, saatim olmadan tıpkı bir hayvan gibi yaşama kararı aldım. Mağaraları çalışmak yerine kendinizi zaman üzerine bir çalışmanın içerisinde buldunuz. Çalışma ekibimle basit bir bilimsel protokol oluşturduk. Ben onlara ne zaman uyandığımı, ne zaman yemek yediğimi ve ne zaman uyuduğumu basit bir telsizle bildiriyordum. Dışarıda zamana yönelik hiçbir bilgiye ulaşmamam için ekibim benimle hiçbir şekilde iletişime geçmedi ve beni aramadı. Her şeyden habersiz insan kronobiyolojisi alanını yaratmıştım. Uzun zaman önce 1922'de sıçanların bir içsel biyolojik saate sahip oldukları keşfedilmişti. İnsanlara dair benim keşfimse tıpkı alt memelilerdeki gibi iyi işleyen bir bedensel saate sahip olunmasıydı. Yer altında ilk kalışınızda sıcaklıklar donma derecesinde ve rutubet %98'di. Zamanı nasıl geçirdiniz? Kötü ekipmanlara sahiptim ve içerisinde birçok şeyin olduğu küçük bir çadırda sıkışık haldeydim. Ayaklarım her zaman ıslaktı ve vücudum 34 dereceydi. Zamanımı mağarada okuyarak, yazarak ve araştırma yaparak geçiriyordum. Geleceğim hakkında düşünmek için de bol bol vaktim vardı. Ayrıca yüzeydekileri her aradığımda yaptığım iki test vardı. İlki nabzımı ölçmekti. İkincisi psikolojik testti. Parmak hesabıyla 1'den 120'ye kadar saniye olarak saymaya çalıştım. Bu testle birlikte iyi bir keşif yaptık. 120'ye kadar saymam 5 dakikamı alıyordu. Diğer bir ifadeyle psikolojik olarak 5 gerçek dakikayı 2 dakikaymış gibi deneyimlemiş oldum. Psikolog Elizabeth Loftus bir filmdeki banka soygunu sahnesini insanlara izlettirip soygun süresini tahmin etmelerini istediği bir deney yürüttü. Kişisel zaman deneyimimizin oldukça değişken olduğu görüldü. Saat olmadığında zamanın geçişini nasıl hissediyordunuz? Zaman algımda epey karışıklıklar oldu. Mağaraya indiğimde 16 Temmuz'du ve 14 Eylül'de de deneyi tamamlamayı planlıyordum. Yüzeydeki ekibim deneyin son gününün geldiğini bana bildirdiğinde ben henüz Ağustos'un 20'si olduğunu sanıyordum. Mağarada geçirecek bir ayım daha olduğuna inanıyordum. Psikolojik zamanım iki faktör kadar sıkıştırılmıştı. Saat ve psikolojik zaman arasındaki bu ciddi bağlantı kopukluğunun nedeni hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu yaklaşık 40 yıldır araştırıyor olduğum büyük bir soru. Karanlık tarafından kuşatıldığımız zaman bir aydınlatma lambası dışında mağara tamamen karanlık. Belleğiniz zamanı tutamıyor. Unutuyorsunuz. Bir veya iki gün sonra bir önceki gün ne yaptığınızı hatırlayamıyorsunuz. Uyandığınızda ya da yatmaya gittiğinizde çok az şey değişiyor. Ayrıca her yer büsbütün kara, tek bir uzun gün gibi.
Bu türden izolasyon deneyleri laboratuvar ortamında kolaylıkla uygulanabilir. Siz neden her seferinde yer altında yapmayı tercih ettiniz? Laboratuvarlar bunları yapmak için uygun mekanlar fakat bunun için motive olmuş insanlar bulmanız şart. İnsanlara bir laboratuvar kapsülünde birkaç ay geçirmelerini teklif etmek zor. 1962 ve 1972 yılları arasındaki dönem boyunca Almanya'da bir profesör yapay bir yeraltı sığınağında 150'den fazla izolasyon deneyi gerçekleştirir. Ama bunlar yalnızca bir ay kadar süren kısa dönemli deneylerdi. Bu deneylere katılan insanlar önce mağara kaşifçisi olarak yer altına gönderildiler ve bu sayede mağaralarla ilgilenmeye ve daha uzun süre orada kalabilmeye motive oldular. Yer altında yapay zaman ölçerlerden tümüyle izole edilmişken tamamen bedeniniz ne zaman istiyorsa o zaman ve ne kadar istiyorsa o kadar uyudunuz. Mükemmel bir şekilde uyumayı başardığınız da söylenebilir. Bu nasıl bir şeydi? Uykum kusursuzdu. Bedenim ne zaman uyuyacağını ve ne zaman yemek yiyeceğini kendisi belirledi. Bu çok önemli bir şey. Uyuma, uyanma döngümün yeryüzündeki insanların gibi 24 saat olmadığını gösterdik. Benim döngüm onlarınkinden bir parça daha uzundu. Yani yaklaşık olarak 24 saat 30 dakikaydı. Fakat asıl önemli olan yeryüzüne ait doğal gece-gündüz döngüsünden bağımsız bir iç saatin olduğunu kanıtlamış olmamızdır. İlginç bir şekilde diğer araştırma denekleriyle yaptığım sonraki deneyler de mağaralardaki bütün insanların bu döngüsünün 24 saatten uzun olduğunu gösterdi. Aslında yaygın olarak 48 saatlik döngüler meydana gelmektedir. 36 saatlik sürekli etkinlik halini 12 ila 14 saatlik uyku dönemi takip eder. Bu keşfimizden sonra Fransız ordusu bize bir miktar fon sağladı. Askerlerin uyanık olarak iki kat daha etkin olabilmelerinin nasıl mümkün olabileceği üzerine inceleme yapmamı istediler. Ne buldunuz? Benden sonra bir erkek 4 ay, bir kadın da 3 ay için mağaraya girdi. 1966'da başka bir erkek 6 aylığına yer altına indi ve sonrasında 4 aylık 2 ayrı deney daha gerçekleştirdik. Uyku evrelerini, uyku dalgalanmasını, rüya görürken göz hareketleri hızını ve yavaşlamasını, uyku dalgalanmasını analiz ettik ve bir başka keşif daha yaptık. İnsanların ne kadar uyanık kaldıklarını ve bir sonraki gece ne kadar rüya gördükleri arasındaki ilişkiyi gösterdik. Kabaca söylemek gerekirse her gün 10 dakika fazladan etkili olunan zaman için REM uykusuna fazladan 1 dakika eklenmektedir. Ayrıca ne kadar çok rüya görürseniz bir sonraki uyanıklık aşamasında tepki verme sürenizin o kadar kısa olduğunu bulduk. Bu keşfimizden sonra Fransız ordusu askerler için 30 veya daha uzun saatler süren çok uzun günler üretme umuduyla rüya görülen zamanı yapay olarak arttıran ilaçlar bulmaya başladı.
İlk izolasyon deneyinizden 10 yıl sonra Texas Del Rio yakınlarındaki Midnight mağarasına kendiliğinizden döndünüz. Neden geri döndünüz? Bunun iki nedeni vardı. Birincisi yaşlanmanın psikolojik zaman üzerindeki etkilerini araştırmakla ilgiliydi. Planım beynimin zamanı algılama biçiminde herhangi bir değişiklik olup olmadığını görmek için her 10 veya 15 yılda bir deney yapmaktı. İkinci olarak ben hariç yer altındaki diğer bütün insanların 48 saatlik uyku ve uyanıklık döngüsü vardı. 48 saatlik bu döngüyü yakalamayı denemek için 6 ay yer altında kalmaya karar verdim. İnsanlar neden bu 48 saatlik döngüye giriyor? Bir teorim yok. Teoriler üretmiyorum. 48 saatlik döngü bir gerçek. Bu olguyu gözlemledim ve bu bulgudan eminim. Fakat hiç kimse uyku ve uyanıklık döngüsünün bu kadar geniş çaptaki bir eş zamanlılık bozulmasından neyin sorumlu olabileceğini anlayamıyor. Ve şimdi Soğuk Savaş'ın sona ermesinin ardından fon bulmak daha da zor hale geldi. Bugün sadece matematikçiler ve fizyologlar bununla daha ileri gidebilirler. İlk yeraltı izolasyon deneyinizi 1962 senesinde yaptınız. Aynı yıl Küba füze krizi bomba sığınaklarının önemini tüm dünyaya gösterdi ve bir yıl sonra da Yuri Gagarin uzaya çıkan ilk kişi oldu. Bu iki olay yeraltı hakkındaki düşüncelerimizin yönünü nasıl değiştirdi? Ben doğru zamana denk geldim. Bu soğuk savaş dönemiydi ve insanın uzaydaki uyku döngüsü hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Sadece Amerika ile Rusya arasında uzaya insan göndermek için bir rekabet yoktu. Aynı zamanda Fransa nükleer denizaltı programına yeni başlamıştı. Fransız karargahı deniz altındaki askerlerin uyku döngülerinin nasıl daha iyi düzenleneceği hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Bu durum galiba neden daha çok finansal destek alabildiğimi gösteriyor. NASA 1962'deki ilk deneyimi inceledi ve çok yönlü matematiksel analiz yapacak bir ödenek verdi. Yeraltı konusunda bizi hem çeken hem de korkutan nedir? Yeraltı karanlık. Işığa ihtiyacımız var ve eğer ışığınız sönerse ölürsünüz. Orta çağda mağaralar kötü ruhların yaşadığı mekanlardı. Ama aynı zamanda mağaralar umudun da yeriydi. Mineraller ve hazineler bulmak için mağaralara gireriz ve aynı zamanda mağaralar yeni keşifler yapmanın, maceralar yaşamanın mümkün olduğu tek yerdir. Clamouse mağarasında yerin 2970 adım altında kaz ciğeri ve şampanya ile yeni milenyumu karşılayabilirdiniz. Ama 3,5 gün geç kaldınız. 60. doğum gününüzü kaçırdınız. Yer altına tekrardan gitmek için hemen hemen 30 yıl neden beklediniz? 1972'de Midnight mağarasından çıktığımda 100 bin Amerikan doları borcum bulunuyordu. Deneylerimi Fransa'dan Teksas'a taşımanın maliyetini çok çok altında hesaplamışım ve ben de kronobiyoloji alanından ayrılmak zorunda kaldım. Bu deneydeki verilerimin çoğu henüz matematiksel olarak analiz edilmemişti. 1999'da Fransa'nın güneyindeki bir mağaraya dönmeye karar verdim. Orada 2 ay kaldım. Yaşlanmanın sirkadiyen döngü üzerindeki etkilerini inceledim. 77 yaşında uzaya giden John Glenn'in izinden gidiyordum.
Anladığım kadarıyla insan hapsi ve kronobiyoloji deneyleri için kalıcı bir yeraltı istasyonu üzerinde çalıştığınızı anlıyorum. Başka neler üzerinde çalışıyorsunuz? Mağaralardaki deneyler bitti. Daha fazla bu tarz deneyler yapamazsınız. Bunları ilk defa yaptığımızda çok gençtim ve çok fazla risk aldık. Şimdi araştırmacılar üzerinde sınırlamalar var. Şimdi etik kurullara sahibiz. Size bir örnek vereyim. 1964'te benden sonra yer altına inen ikinci kişinin başına bir mikrofon takıldı. Bir gün bu kişi 33 saat uyudu ve yaşayıp yaşamadığından emin olamadık. İlk defa bu kadar uyuyan bir insan görüyorduk. Tamam, mağaraya ineceğim ve ne olduğunu öğreneceğim diye düşündüm. Ve 34 saat sonra horladı ve biz de hayatta olduğunu anladık. 2 dakika sonra da nabız düzeyini bize bildirdi. Bugün doktorlar onu uyandırmak zorunda kalacaklardı. Çünkü aksini yapmak çok riskli olurdu. 48 saatlik döngüyü yakalayabilmek konusunda başarılı olabildiniz mi? Evet, 1972'de Teksas'taki deneyde düzenli olmasa da 48 saatlik döngüde 2 periyot yakaladım. 36 saat sürekli uyanıklık halini 12 saatlik bir uyku dönemi takip etti. 24 saat süren günlerle bu gibi uzun günler arasındaki farkı anlayamıyordum. Mağaradayken tuttuğum günlüğü döngülere bakarak inceledim fakat o günleri farklı algıladığıma dair hiçbir kanıt yoktu. Bazen 2 saat, bazense 18 saat uyurdum ama aradaki farkı anlayamazdım. Bu hepimizin takdir edebileceği bir deneyim. Bu psikolojik zaman sorunu. Bu insanın bir problemi. Zaman nedir? Saat kaç? Bilmiyoruz.